Evet arkadaşlar, bugün en iyi vuruşları size göstereceğim. C S G O'da bir adam nasıl vurulur onu size göstereceğim. Böyle vurulur. Ve her vuruş için ne olacak biliyor musunuz? Bir zenci havuzda dans edecek. İnanmıyor musunuz? Ben de inanmıyorum. Bunu kanıtlamanın tek yolu bir adam vurup ne oldu? Şeref.
Man, cause I be Man, cause I be
Mal, bana niye ateş ediyorsun?
Man, cause I be
Bakın arkadaşlar, şuraya çıkıp şöyle inip şuradan şöyle gidip zıplayıp nişangahı açıp adamı vurabilirsiniz. Evet. Çift tabanca Marazali. Marazali gibi savaşacağız. Marazali'nin Allah belasını vermesin. Şerefsiz.
Man, cause I be Man, cause I be
Abicim ya. Bugün kötüyüm ya.
Man, cause I be
Yoksa değil miyim? Kötüyüm. İnce.
Man, cause I be
Köşeden vurdum. Çöküp adamı bekleyip şöyle bak şurada. Bak şurada.
Man, cause I be
O.
Man, cause I be Man, cause I be
Ne oldu? Hain. Arkamda vurmak kolay.
Man, cause I be
Hıh.
Man, cause I be
Ya saklanmayın şöyle şerefsiz oğlu şerefsizler. Hani gidecek zamanı buldun şeref.
Man, cause I be man, cause I be man, cause I be man, cause I be
Bak bak. Mal oğlum mal.
man, cause I be
Evet, daha demin ne oldu? Ne yaşadık daha demin biz? Hop. Gel lan buraya. Bak izle.
man, cause I be man, cause I be
Kanımın son damlasına kadar savaştım.
man, cause I be
Hı? Tabancayla vuracağım lan. Aha.
man, cause I be robbing. I be